Haydi turboyu açın bakalım.
Ver turboyu.
Turboyu kesmeyin ha.
Dur lan bekle bekle. Al abi sen turboyu.
Çekelim mi?
Sol ileri. Herkes ileri. Stop dinle. Sol ileri. Herkes ileri. Bekle dinle. Teşekkür.
Kaç dakika var Rasim?
Efendim?
Kaç dakika var?
Abi daha yolumuz yarım saat var. Ya burası yukarısı kadar inmeli kaçmalı, uçmalı bir yer değil. En son yapacağız burada sadece.
Atlama var mı başka?
Gölette mi? Şeyde mi? Barajda mı?
En son akıntının bittiği yerde bir 200 metre falan kürek çekeceğiz. Bir orası yok.
Atlama var mı başka?
Yok abi. Artık yavaş yavaş devam. Buralar çok sığ. O yüzden
Buralarda atma burası.
Kaya var oğlum, kaya ya. İş gördün mü?
Kaya sıcak temiz altı. Ben hiç kaya görmüyorum.
Nasıl yıkılmış ha?
abi siz görmüyorsunuz da biz biliyoruz buralarda kaya olduğunu. Bakın karşıda keçi var. Bak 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 çıktı.
O yabani mi?
Yabani. Bak bak gidiyor. Çıktı aradan.
Kara keçi. Ama normal kara keçi o ya. Şey değil. O dağ keçilerinden değil.
Bu ne?
Kara keçi. Aynen normal kara keçi. Yabani değil.
Nerede ya?
Normal kum keçisi ya.
Niye tek tabanca takılıyor bu?
İyi geldi. Şurada yaptım heykelde. İleri lütfen. Bekle, dinle.
Ya yok diyorum ha.
İleri. Bekle, yeterli. İleri tekrar. Dinle. İleri. Bekle. Teşekkür.
Mahvolduk yemin. Evet, yarın kesin.
İleri beyler. Beklesinler.
Bir kere de bana ihtiyacın.
İleri beyler. Stop, bekle. Teşekkürler.
Hey dedi.